Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 35 like özel, like diyorum, like özel bir dans videosu geliyor.
Evet, dans videosu çekelim. Sıra şuraya diye.
Şimdi mantarım.
Başlayayım mı?
Başla. Aa, bu bittin gılle.
Arkadaşlar, bakın bu özel dans.
Erken olmakta sinek dansı.
Bakalım. Kapıyı kapatalım. Arkadaşlar, özel özel dans.
Erken
Hop hop hop. Bira. Olio.
Ay, çok güzelmiş.
<laughs>
Olur, yeter mi? Yeter artık.
<laughs> Evet arkadaşlar, sıra Ömer'de.
Güzel.
<laughs> Tamam, yeter.
Arkadaşlar.
Az da ben dedim.
Her like'ınız benim için geçmiş.
Evet, her like'ımız, Ömer ameliyat oldu. Her like geçmiş olsun hadi. Hadi lan beni çek. Arkadaşlar, bu özel dans.
Arkadaşlar. Videoyu